Merhabalar. Devam ediyoruz sorularımıza. 2009 sonbaharda kaldık. 70. soru bizden şey istiyordu. Böyle bir paragraf veriyor. Şey, paragraf demişim. Diyalog veriyor. O diyalogda bir boşluk bırakıyor. Oraya mantıklı olarak aşağıdaki hangisi gelecek diye soruyor. En keyiflilerden bir tanesi bu bence. O uzun paragraflar <laughs> başlayacak biraz sonra. Onları hiç sevmiyorum. Bunlar kolay, keyifli, seviyorum. O yüzden hemen yapalım. Niño, çocuk. ¿Qué hay de comer? Yiyecek ne var? Anne cevap veriyor. Nada, hiçbir şey. Sorumlu anne. <laughs> Niño, ¿por qué no comemos pollo con arroz? Pollo, tavuk, arroz, pilav. Hatta bununla ilgili ufak bir yan bilgi. Bizde mesela pirinç ve pilav birbirinden ayrılır. Pirinç işte pişmemiş hali, pilav pişmiş hali. İspanyolca'da öyle bir şey yok. İkisi de arroz. Pollo için vardı. Pollo, daha doğrusu tersten başlayayım. İşte bahçede gezen tavuk canlıysa işte gallina, horoz gallo, tavuk gallina. Ama işte yemek üzere nasıl diyeyim, canına kıyıldıktan sonra o hayvancağızın adına pollo deniyor. Ama pollo'nun bir de civciv anlamı da var. Dolayısıyla böyle bir karışık bir hayvan dünyası var adamların. Çok ilginç geliyor bana. Pollo civciv anlamına gelirken aynı zamanda yenilmek üzere olan işte piliç dediğimiz tavuk. Aslında piliç bizde de mesela küçük piliç, civciv piliç falan da deniyor. Böyle ilginç. Niye, nereden aklıma geldiyse şimdi bu kadar uzatmak bu konu. Bu konuyu gerek yok. Neyse pilav ve pilavlı tavuk niye yemiyoruz diye soruyor. Anne de diyor ki no queda arroz. Evde pirinç de kalmadı anlamında. İşte burada herhalde pirinç diye çevirmek daha güzel. Yalnız evde bir şey yok, pirinç yok. Çocuk yalnız ısrarla yiyeceğim diye uğraşıyor. <laughs> Burada bir şey soruyor. Onun üzerine de anne no hay gas diyor. Yani gaz da yok evde. Durum vahim bence. Ve gelelim şu bölüme, çocuk ne diyecek ki bunun üzerine anne <clears throat> gaz yok diyecek. No hay electricidad. İşte elektrik yok. Anne diyor gaz yok. Saçma. Y pollo al horno. Horno fırın. Peki fırında piliç, pardon veyahut da fırında tavuk. Fırında tavuğun üzerine no hay gas çok mantıklı bence. Olabilir. Çünkü gazla işleyen işte elektrikli fırın değil de gazlı fırınlar da var. Değil mi? Dolayısıyla böyle bir şey olabilir. <clears throat> Mantıklı. Bir kalsın. No hay aceite, yağ yok diyor. Sıvı yağ.
Çocuk sıvı yağ yok, kadında gaz yok. Evdeki yokları sayarlarsa bence olabilir değil mi? Hani elektrik yok, gaz yok, pirinç yok, pilav yok. <laughs> Neyse, dalga geçiyorum. Bunu da eledim. Il loro frito mu? Şaka değil mi? Loro papağandır benim bildiğim ya. Kızarmış papağan. Eyvah eyvah. Ama papağan da yenmez yani. O yüzden bu da gider. Çünkü kızarmış mantığı aslında burada çok doğru. Ocakta çünkü gaz var. Dolayısıyla herhangi kızarmış bir yemek olabilir mi? İşte gaz yok. Değil mi? Aslında bağlantı çok güzel ama loro çok kötü burada. Papağan olmaz. Y espagueti con la salsa bolognesa. Bolognese soslu spagetti. Mantıklı olabilir aslında. Çünkü bunu da herhalde büyük bir ihtimalle ocakta yapacak veya fırında yapacak. Bu şık niye olmuyor? Şöyle mantık olarak geri dönersek burada çocuk ne demişti? İşte pilavlı tavuk. Ama pilav yok dedi. Dolayısıyla tavuk olayı aslında devam etmesi lazım. Yani o çocuğun tavuk üzerine ısrarından dolayı E şıkkı olmuyor. Tamam, burada da öyle bir mantık gütmeniz gerekecekti. Böyle bir seçeneğimiz var. Hani pirinç olayını çıkarırsak tavuk tamam. Tavukta devam edelim en azından. Fırında tavuk gaz yok bu sefer de. Tamam. O şekilde düşünmeniz gerekecekti burada. Evet. 70'te böyle. <clears throat> Bunlar daha rahat oluyor. Ben bu soruları seviyorum. Şöyle yaparsam sığar mı? Galiba sığacak. Ya bir tık küçülteyim ben bunu. Şöyle daha rahat edelim. Marta diyor ki hola Javier, ¿qué tal estás? Selam Javier, ne habersin? Nasılsın? Sen? <clears throat> Nasıl gidiyor? Bien Marta, ¿y tú? İyi Marta, ya sen? ¿Qué estás haciendo? Ne yapmaktasın diyor, ne yapıyorsun diye soruyor. Marta diyor ki nada. Sigo con los cursos de inglés. İngilizce kurslarına devam ediyorum. ¿Sabes a quién vi ayer tarde? Ayer tarde. Dün geç saatlerde veyahut da dün öğleden sonra akşam, değil mi? Onun tarde bölümü biraz uzundu. Öğleden sonra akşam saatlerinde dün kimi gördüm biliyor musun diye soruyor. Haberde soruyor. Aa, a quién? Kim? Marta da birisini şimdi söylemesi gerekecek. Burada aradığımız net bir kişi, bir kişi tarifi falan. Se puso muy contento pues le dijo que también era profesora. Çok mutlu oldu çünkü ona, vallahi ona benim de öğrenci olduğumu söyledi. Söyledim. Pardon. İyi de kim? Kim bu mutlu olan kim? O yok ortalıkta. Olmuyor.
Pues tenía todo el cabello blanco, pero tenía muy buena pinta. Tenía todo el cabello blanco. Tüm saçları beyazdı diyor. Değil mi? Yani saçları tamamen ağarmıştı dediğimiz olay. Pero tenía muy buena pinta, ama hala çok iyi görünüyor. Tener buena pinta bu bir deyimdir. İyi görünmek. Fiziksel olarak güzel görünmek, iyi görünmek. Tamam, olabilir. Saçı ağarmış olabilir. Hala güzel. Ama kim? Hala o açıkta. ¿Qué hace ahora? Está ya jubilado. Şu anda ne yapıyor? Emekli oldu mu diye soruyor. Tamam da kim? Kim? Hala kim sorusuna net cevap değil. Está muy contento, pues ahora se dedica a hacer teatro para aficionados. Çok mutlu. Şu anda tiyatro yapıyor para aficionados. Tiyatro tutkunu, aficionado, tutkunu, ilgililer için, o işi sevenler için tiyatro yapıyor. Bu duyduğunuz kedimin sesiydi, özür dilerim. Evet, yine olabilir ama kim? Kim sorusuna hala cevap veremedik. Bunlar sonraki aşamadaki olacak şeyler değil mi? Hani kimi söyledikten sonra işte ben onun öğretmen olduğumu söyledim, işte saçları ağarmış artık, işte emekli olduğumu falan gibi sorular sonradan gelecek. İşte aradığımız cevap burada. Al profesor que teníamos en la Facultad de Economía. Ekonomi fakültesinde ki öğretmenimiz diyor. Joaquín Muñoz. İşte bu. Joaquín Muñoz'u söyledikten sonra tabii ki bu muhabbetler devam edebilir ama öncelikle kim olduğunun sorusunu cevaplamamız gerekiyordu. Bence çok rahat, çok yapabileceğiniz bir soruydu bu. Bu bölüm gerçekten şey yani varsa eğer hala çok güzel, çok mantıklı, çok rahat giden bölümler. 72. Marido. Eş diyor ki ¿cuántos gramos de sal tiene un kilo de pan en España? Çok önemli bir muhabbet konusu. İspanya'da 1 kilo ekmek de ne kadar, evet, kaç gram tuz vardır diye soruyor. Kadın da diyor ki 16 gram. Yalnız kadının da bilgisi şahane. Yani şu anda biri bana sorsa Türkiye'de normal standart beyaz ekmeğinde kaç gram tuz var? Kim cevap verebilir ki buna? <laughs> Bunun üzerine eş öyle bir şey soruyor büyük bir ihtimal. Evet, hepsi soru. Kadın da 18 gram diyor. 18 gram. ¿Cuánto pan come un español por año? Bir İspanyol yılda ne kadar ekmek yiyor? 18 gram hiç de mantıklı değil.
¿Cuántos españoles sufren hipertensión? Kaç tane İspanyolun yüksek tansiyon problemi çekiyor? Değil mi? Sufrir. Acı çekme anlamı vardı. Burada arkasına hastalık geldiği için o hastalığı çekiyor. O hastalıktan muzdarip. Kaç tane İspanyol? 18 gram olmadı. Buyurun. ¿Cuántos gramos de sal por kilo de pan recomienda la Organización Mundial de la Salud? Dünya Sağlık Örgütü 1 kilo ekmekte ne kadar tuzlu tavsiye ediyor veya öneriyor? 18 gram zaten cuántos gramos? 18 gramos olabilir ki büyük ihtimalle budur. ¿Qué alimento aporta más sal a la dieta en España? İspanya'da işte beslenme konusunda, değil mi? Beslenmede hangi gıda en fazla tuzu destekliyor diyor. Tuzu sağlıyor, tuzu destekliyor. Tuzu, evet, sağlıyor diye galiba en güzel olacak. ¿Qué alimento, hangi gıda 18 gram olmaz. ¿En qué país europeo hay menos sal en el pan? Hangi Avrupa ülkesinde ekmeğin içinde en az tuz vardır? 18 grama soru olamaz. Cevabımız bu değil. Evet. ¿Cuántos gramos? Kaç gram? 18 gram. Evet. Yalnız kadının bunları biliyor olması bence o zaten o Dünya Sağlık Örgütü'nün ekmek içinde kaç gram tuz var bölümünde çalışıyor. Benim de yorumum bu. Yoksa normal bir insanın böyle bir şey bilmesi. Evet, geldim 73'e. Çok gevezelik yapıyorum değil mi? Özür dilerim. Señor. Hola, selam. Hola, ¿cómo le puede servir? Bayan da diyor ki merhaba, size nasıl hizmet edebilirim? Bay da diyor ki señora, perdone, me puede dar su opinión si esta corbata va bien con mi camisa? Bayan diyor affedersiniz, fikrinizi bana söyler misiniz? Biz söyler misiniz deriz. Dar opinión işte fikrini bildirmek anlamında kullanıyor İspanyol. Dolayısıyla bana fikrinizi bildirir misiniz, söyleyebilir misiniz? Bu kravat gömleğimle iyi gidiyor mu? Daha Türkçe olamazdı değil mi? İyi gidiyor mu gömleğimle? Bunun üzerine bayan, pardon, bunun üzerine bayan bir şey söyleyecek. Ne söyleyecek bir bakalım. Ne diyor? Si está buscando algo especial, le puede recomendar otra cosa. Eğer özel bir şey arıyorsunuz diyor, size başka bir şey tavsiye ederim. Çok cevap değil değil mi? Yani adam bu konudaki fikrini soruyor. Bu kravat bu gömlekte gitti mi? Ay başka bir şey arıyorsanız size ben başka şeyler tavsiye edeyim falan. Yani çok da mantıklı bir cevap değil.
No sé, me parece que no va muy bien. Bilemiyorum diyor. Bence çok da iyi gitmiyor. Evet bak bu fikir bildiren değil mi? Bilmiyorum çok da iyi olmadı sanki falan gibi değil mi? Olabilir, bir dursun bakalım. Cómprate sombreros que son baratísimos. Kendinize diyor şey alın, şapka alın diyor. Çok ucuz diyor. İyi de adam kravat konusundaki fikrini sordu değil mi? O da olmaz. Le aconsejaría estos zapatos que me gustan mucho. Çok hoşuma giden bu ayakkabıları size tavsiye ederim. Değil. Direkt net fikir soruyoruz. No me quedan camisas de las que busca. Aradığınız, sizin aradığınız o gömleklerden bende kalmadı artık diyor. Ve adam kravatın nasıl durduğunu soruyordu. O yüzden hakikaten no sé bilmiyorum. Me parece bence no muy bien çok da iyi gitmiyor. Çok da iyi gitmedi deriz hatta değil mi? Çok yakışmadı birbirine anlamında. Aradığımız cevap bu. Ve geldik 74'e. Pardon, o da yukarıdaymış. Ha, sığdı. Daha şöyle biraz daha oynarsam tamam. Bu sefer Marta ve Felix. Hatta Madre. Oo, evet, anne ve iki çocuğu herhalde. Marta diyor ki Mama voy a usar este color. ¿Qué te parece? Anne bu rengi kullanacağım. Sence nasıl diye soruyor. Felix de diyor ki a mí no me interesa. Beni ilgilendirmez diyor. Madre diyor ki Felix mira. Felix bak oğlum. Marta ya empezado a pintar. Tienes que ayudarla. Marta resim yapmaya başladı. Ona yardım etmelisin diyor. Bunun üzerine Felix bir şey söylüyor. Anne de itiraz ediyor. No. Tienes que estar a su lado hasta terminar el trabajo. Onun yanında olmalısın işi bitirene kadar. Felix herhalde büyük kardeş, Marta küçük kardeş diye tahmin ettim şimdi bu gidişattan. Dolayısıyla Felix öyle bir şey söyleyecek ki anne itiraz ediyor. Hayır, yanında kal lütfen işini bitirene kadar. Peki. Pero solo puedo ayudarla media hora, después voy a salir, ¿vale? Ama diyor sadece ona yarım saat yardım edebilirim. Sonra çıkacağım, tamam mı? Hayır, yanında durmalısın sonuna kadar. Çok mantıklı. Eğer daha mantıklısı yoksa cevabımız A olabilir. Déjalo, mamá. Es que hoy Felix está enfermo y por eso no quiere trabajar. Bırak onu anne. Şöyle ki Felix bugün hasta ve o yüzden çalışmak istemiyor. Felix zaten kendisi. Dolayısıyla Felix hasta diyemez. Buradan burası gider.
Es que tiene sueño, no ha podido dormir, pues le duele la garganta. Çok saçma. Şöyle ki uykusu var. Çok no ha podido dormir. Uyuyamadı ve boğazı ağrıyor. Çok alakasız. Bir zaten üçüncü kişiden bahsediyor yine. Ahora tenemos que bañarnos. Şimdi banyo yapmalısın. Hayır, sonuna kadar yanında kal. Hep birlikte mi giriyorsunuz banyoya? O da olmaz. Aquellos colores les gustan mucho también. Bu renkler onların da çok hoşuna gider. Hayır, sonuna kadar yanında dur. Saçma. Dolayısıyla hakikaten gene A'ya geri döndüm. Evet. Yarım saat yardımcı olabilirim. Sonra çıkmak istiyorum. Tamam mı? Pardon, sonra çıkıyorum. Veya çıkacağım. Tamam mı? Lütfen, hayır, lütfen sonuna kadar yanında dur ifadesi buraya oturan en mantıklı cümle. Ve de geldik 75'e. O da sığdı, güzel. Madremiz ve Pedro'muz var. Madre diyor ki Pedro, ya es la hora, date prisa. Evet, es hora, ya es la hora. Bizde tam böyle karşılığı zamanıdır, vakti geldi falan gibi. Date prisa, acele et. Pedro diyor ki ya voy, tamam gidiyorum. Ki orada büyük ihtimalle geliyorumdur Türkçesi, değil mi? Çünkü diyor ki el desayuno está listo en la cocina. Mutfakta kahvaltı hazır. Pedro diyor ki hoy no tengo hambre. Bugün aç değilim. Anne de diyor ki acele et. Date prisa, pardon. Date prisa, vas a perder el autobús. Acele et. Otobüsü kaçıracaksın. Bunun üzerine Pedro bir şey söyleyecek. İlkini okuyalım. Ya estoy aquí, pero no quiero visitar al abuelo. Tamam geldim işte diyor. Buradayım. Ama büyük babayı ziyaret etmek istemiyorum. Biraz mantıksız geldi bana. Bağlantı çok kötü. Acele et, otobüsü kaçıracaksın. Tam buradayım. Dedemi ziyaret etmek istemiyorum. Tuhaf. No te preocupes, mamá, este autobús siempre llega tarde. Anne endişelenme. Bu araba ama bu otobüs hep geç kalır. Otobüsü kaçıracaksın. Otobüs geç geliyor. Olabilir, bir kalsın. Vas a llevarme en el coche del profesor. Hı? Öğretmenin arabasında mı beni götüreceksin diyor. Çok kötü. Mi padre tiene que tomar su leche también. Çok mantıklı gerçekten. Babam da süt içmeli.
<laughs> Babam da süt içmeli. Peki. No puede ser, hoy es fiesta. Otobüsü kaçıracaksın. Mümkün değil. Bugün bayram. Yok. Hakikaten bu endişelenme anne. Çünkü sürekli bir acele et, acele et, acele et diyordu, değil mi? O yüzden hani endişelenme anne. Otobüs hep geç kalıyor zaten diye bir ifade hakikaten burada kullanılabilir. Evet, bu bölümü de burada bitiriyoruz galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım. Evet, 76-78 arasını önümüzdeki bölüme bırakacağım. Kolay gelsin hepinize.